Arkadaşlar bugün sizler oda vloguyla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, oda vlogu çekeceğim. İlk olarak ee, kapımın girişini göstereyim. Biraz sessiz olmam lazım. Çünkü misafirlerimiz var. Ee, Asal'ın arkadaşları geldi tabii ki de. Hemen <clears throat> kapımızdan başlayalım. Kapım böyle arkadaşlar. Buradan girdiğimizde direkt şu yatağı görüyoruz arkadaşlar. Yani şu yatağı görüyoruz. Şurada bir yazı var. Onu başlayın. Onu da ilerleyen zamanda da bakacağız. Zaten gör, tahminleriniz vardır. <clears throat> Şuraya arkadaşlar ee, şu bilgisayarımı ve şuna ve şuna ve bu mouse eski arkadaşlar. Bunu kullanmıyorum. Ve diğer şunlara döneceğiz arkadaşlar. <clears throat> Oradan biraz dağınık arkadaşlar. Bu yüzden özür dilerim. Ve e, bugünün ikinci videosu hemen e, geliyor. Ona müzik müzik ekleyeceğim ve çok güzel olacağını düşünüyorum. Hemen yani burada kıyafetlerim var. Burada çekmece var. E, çekmecelere bakalım isterseniz. Şimdi burada yani e, kartlar var arkadaşlar. Mesela kim Fernando, Fernando Muslera çıktı. Burada bin bir çeşit kartlar var arkadaşlar. Alalım isterseniz bir tane daha işte odakla Marco falan bilmem ne kişiler çıktı arkadaşlar. Burada da bir e, değişik bir kablo var. Bırak şunu. İkinci yerimize geçelim. İki yerinde bunu hiç çıkartmayayım arkadaşlar. Benim on kere beş kere kolum dört üç dört kere kolum kırıldığı için burada onun malzemeleri var. <laughs> Burada da var. Burada kuşağım var arkadaşlar. Mavi kuşak. Ben mavi kuşaktım eskiden. Şimdi ise arkadaşlar kahverengi kuşağım gördüğünüz gibi. Burada e, yazılar var. Burada işte close <laughs> falan. Şurada da öyle. Şurada da çorap var arkadaşlar. Bir adet çorap. Hemen geçelim. Ee, şuraya geçelim arkadaşlar. Şurada da madalya. Okul kıyafetlerim, altım, üstüm. Bir dakika. Şu okul kıyafet, bu e, madalya, altım, üstüm ve e, dolabın üstünde de bazı şeyler var. Şu an siz görmezsiniz. Aa, orada gitar var. Gitar şöyle göstereyim. Odamın rengi de mavi ve şurada bir tane kapıyı açtığınızda böyle bir şey çıkıyor ama ben buraya uymuyorum. Burada e, salaklığım yani. Bakmayın bana. E, sonra arkadaşlar burada e, Sneijder'in gerçek e, şapkası var. Ben bunu giyiyorum. O yüzden bu değerli. Yani şuraya atayım. Arkadaşlar e, şu bölümü daha geleceğim ama sonra geleceğim.
Burayı böyle gördünüz. Burada kıyafet. Çekelim şunları arkadaşlar. Burada eski bir şapka. Bunu da şöyle atalım. Gitsin. Ee, burada da işte ne var? Parfüm. Yara bandı. Yine çorap. Sonra işte ez, eza, eczacı gibi, ecza yeri gibi mesela bu var yani. Şu var pansuman için. İşte bu e, ben alerji olmuştum, onu kullanarak siklet. Ve burada benim e, bir dakika. Şu niye diye soracak olursanız şu arkadaşlar e, hamur. Onu kaldırmayı düşünmüyorum. Şurada, şu ise işte bunun şu çalışması için. Sonra e, şuraya dolabımı açacağım. Burada hayvan gibi şeyler var. Şurada e, terleme, terleme önleyen, terlememeyi önleyen bir şey. İşte şurada gerçek okul kıyafetim, yani ondan aynı. Şu okul kıyafetim. Şu işte deodorant. Şu e, alalım şunu hemen. At. Şu ip çok uzun arkadaşlar. Yani iki metre vardır bir. Bunu da attık. Ee, şuraya bir bakalım. Şurada bir tane kalem kutu var şöyle. İçinde bildiğimiz gibi kalemler. Şunlar işte hamur. Play-Doh kullanalım lütfen. Burada bu. Şurada bir şey. Bunu boş verin, ne bu ya? İşte ders çalışmak için kullandım. Yani sınav için. Şunu atalım arkadaşlar. Zaten şapka, beyaz şapka. Şurada proje ödevi kullanmıştım. Şurada araba var. Şu arkadaşlar e, şu gördüğünüz, bakın şu şu arabayı çalıştırıyor. Şunu da at. Şuraya koydum. Yani şurada işte kıyafetlerim var arkadaşlar. Yani, ay ne kıyafeti, kitaplarım, ödevlerim falan. Okul kitapları. Şurada ders programım var arkadaşlar. En sevdiğim gün cuma arkadaşlar. Bakar mısınız? İngilizce maddeden müzik boş verin. Boş verin. Ee, burada da yine saçma salak. Yani bu hemen şey geçelim arkadaşlar. Şunu koyalım. Şunu da bak. Şu masa çok eski. Yani jitter click yapılmıyor bile. Neyse boşver istedim. Arkadaşlar ben ikinci mouse'umu göstereceğim. Şu bilgisayarım arkadaşlar, ben burada videoyu yani sizlerin için yapıyorum. Ee, bazen o PlayStation'dan geliyor mesela bu vloglar falan. Bu bilgisayarımdan geliyor arkadaşlar. Ee, L G gördüğünüz gibi. L G. Ee, bu B on arkadaşlar. B onu kullanıyorum. Şurada yazar B on.
O işte bilmem ne bilmem şöyle bir şey arkadaşlar. Ee, şu açalım isterseniz. Ee, şunu bir ben alayım arkadaşlar. Şunu bir atacağım. Şunu da alayım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunu da atayım. Evet, burada e, bunu eczacı dolabı. Eczacı dolabına koymam lazım. Neyse burada, neyse şunu şuraya at. Burada işte oyuncak, araba. Sonra PayPal kartı şöyle göstereyim. PayPal kartı at. Tokalar. Bir tane Bugatti Veyron kart var şurada. Sonra arkadaşlar bir dakika toka var. Makas. İşte gördüğünüz gibi burası karışık böyle arkadaşlar. Değişik değişik şeyler var. İleride yani şu kartlardan var. Yani şu Star Wars kartları. Geç bunları. Aslında çok da güzel önemli şeyler yok ama öyle işte arkadaşlar. Ee, burada da şey var. Bu çalışmaz büyük ihtimal. Koyayım. İsterseniz bir deneyeyim arkadaşlar. Hayır. Aa. Çalışmadı arkadaşlar. Bunu da bırakalım. Ee, gördüğünüz gibi odam böyle. Şurada biraz karışık. Şurada bir tane, onu açmayacağım. Donat yeri. Şurada ne var lan? Çok merak ediyorum. Ben merak ediyorum. Yani judo giyim. Yani kıyafetim e, öyle geçiyor. Ee, bir tane ekipman vlogu gelecek. Hemen şunu böyle bir göstereyim. Bu da sizler, sizler için çektiğim, e, sesim gelmesi için duyurduğum mikrofon veya kulaklık. Şunları atayım. Şurada arkadaşlar geldi şuna. Böyle bir yazı var. Görüyorsunuz. Ve arkadaşlar şurada işte e, bir dolap odam var. Yani dolabım var. Şöyle ittiriyor. Şurada işte kitaplıklarım bu bana e, yapılmış küçükken. Şu benim şu arada şu gösterdim. Bunlar bir, benim arkadaşlar eskiden yapılmış kitaplıklar. Şurada kitaplar, bir sürü kitabım var. Genellikle saftirik e, kitaplığım var. Yani şurada bir tane inek var. Uzun yollar çıktığında kullanıyorum arkadaşlar. Burada e, doğal ses geliyor. Neyse. Şurada e, şu görmüş olduğunuz yastık. Şurada arkadaşlar e, eski yani kışlık kıyafetlerim var arkadaşlar. Şurada da e, arabalar ve bu da arkadaşlar G T A beş. E, ne bu? Şey haritası arkadaşlar. Şurada arkadaşlar işte büyütebiliyorsam, evet büyüttüm. Göremiyorsunuz büyük ihtimal. Kötü görüyorsunuz, bulut görüyorsunuz. Orada bir tane şey var. Ee, bunun açığı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunun hmm, kutusu var arkadaşlar. Ee, odam bu kadar. Çünkü odam çok küçük arkadaşlar yani. Odam küçük olduğu için özür dilerim elimden gelen, yani bizim evimiz bu kadardı. Ekipman vlogu da çekeceğim arkadaşlar. Şimdi bir video yayınladım. Ee, inşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.